AK Parti'mizin yirmi üçüncü kuruluş yıl dönümünü bir kez daha tebrik ediyorum. Bu yıl yirmi üçüncü yaşını kutluyoruz. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak şiarıyla yirmi üç yıl önce çıktığımız kutlu yolda bir kilometre taşını daha bugün geride bırakıyoruz. AK Parti umutsuzluğun, belirsizliğin, karabasan gibi çöktüğü Türkiye'ye bir güneş gibi doğmuştur. Umudun adı olmuştur. yirmi üç yıl boyunca türlü engellemelere ve iç ve dış müdahalelere karşı karışık AK Parti bugüne kadar nasıl ayakta durduysa bundan sonra da inşallah ayakta durmaya devam edecektir. Partimiz kurulduğunda ben on dört yaşındaydım. Bugün otuz yedi yaşında il başkanıyım. Partimizin her kademesinde görev yapmış, gençlik kollarında görev yapmış, gerektiği zaman sandık müşahitliği yapmış ve bugün de bir il başkanı olarak sizlere şunu belirteyim. Adeta partimizle beraber büyüdük. AK Parti kurulduğunda ülkemizde bütün vesayet odaklarına karşı bir mücadele vardı. AK Parti'den öncesi ve sonrası diye Türkiye'de siyaset tarihi ikiye ayrılır. AK Parti Cumhurbaşkanımızın liderliğiyle Türkiye'yi çok ileri, aydınlık yarınlara taşıdı. Bu partide görev yapmak kadar gurur verici ve onur verici hiçbir şey yok. Ben bu partinin kuruluşundan bu zamana kadar görev yapmış bir sürü dava arkadaşımla birlikte yol yürüdüm. Hemen burada önceki dönem il başkanlarımızdan Celal Kaman abim ve Abdülkadir Çelik ağabeyim var. Onların ikisiyle de beraber çalışma fırsatımız oldu. Tabii Celal abiyle gençlik kolları döneminde görev yaptım. Ben buradan kıymetli başkanlarıma bu zamana kadar vermiş oldukları emeklerden dolayı teşekkür ediyorum.
Allah onlardan razı olsun. Şimdi bugün AK Parti'nin her bir neferinin verdiği mücadeleyle Türkiye'de bugün savunma sanayinde eğitimden sağlığa, savunma sanayinden teknolojiye, sosyal faaliyetlere hepsinde AK Parti çığır açmış durumdadır. İnşallah Cumhurbaşkanımızın yoğun temposuyla ve vakur duruşuyla AK Parti ile beraber Türkiye'de büyümeye devam edecek. Bizler bu partinin her kademesinde görev alan dava arkadaşlarımızla birlikte inşallah daha aydın, daha aydın yarınlara koşacağız. Belki biraz sarsılmış olabiliriz. Belki biraz kan kaybetmiş olabiliriz. Ama şunu buradan belirtmiş olayım ki AK Parti'yi şahıslar kurmadı. AK Parti'yi millet kurdu. Milletin oylarıyla iktidara geldi ve yine AK Parti'yi millet yarınlara taşıyacak.